Kapatın.
Akkar Churchill iki yüz altı Süper Poze denemesi. Bu tüfek Akkar'ın üretmiş olduğu ithal e, kaliteli bir tüfek. Genelde yurt dışına ihraç ediyor. Tüfeğin genel özellikleri diğer tüfeklerde olmayan darbe kurma sistemi var. Buradan tetik ayarı da yapabiliyorsunuz. Namlu elli üç santim. Şoklar iki santim dışarıdan çıkıyor. Sportif şok. Medium ve silindir olmak üzere iki şok var şu an tüfekte. Tüfek bu şekilde. Ben buna e, yedek dipçik yaptırdım kendi ölçülerime göre üç numara. iki kilo sekiz yüz elli gram geliyor. Kısa bir atış denemesi yapacağız. İlk izlenimleri göreceğiz bakalım. Ejektörlü, selek, e, selektörlü, darbe kurmalı. Ayrıca otomatik emniyet var tüfekte. Çift namlulu bir tüfek. Bir de yetmiş altı namlusu var. Yüksek bantlı. İlk önce normal bir denemesi yapalım. yirmi iki gram bıldırcın özel Apollo'nun fişekleri. Evet. Osman. Sena geniş halka.
Vallahi vuramazsın, bu biliyor, biliyorlar, haberin yok. Böyle yapıyorum ben.
Vuruldu ama şey vurulmadı.
Alıp gelen mi? Alıp gelen
Ee, bir de ee, yetmiş altı bir arkadaşımız atsak ondan sonra yetmiş altı namluyla deneyeceğim ben.
Al gel bir ben açacağım bakın bir de.
Tüfekte geri tepme hissiyatı çok az. Bu kadar hafif bir tüfeğe göre çok iyi. Zaten tüfek çelik kasa. Çelik kasa tüfeğin de böyle hafif olması. Ejektörler çok güzel çalışıyor. O çok dikkatimi çekti. Normal tüfeklerde bu kadar ileri fırlatmaz. Evet. Şöyle. Akkar Churchill iki yüz altı modeli. Çok güzel bir tüfek. Al kardeşim.
Ali abi içinden geçmişim.
Vuruldu mu?
Ya şey, e, şoklar çok e, geniş ya.
Emniyet kapalı değil mi?
Otomatik emniyet. Geniş olduğu için.
Şimdi dur. Açıyorum bunu değil mi?
Açıyor.
Bu yavrum diyorsun.
Vallahi atmayın ha.
Tamam. Atıyorum.
Dur dur açalım ben. Hadi Ekrem.
Eko ufacık bedeninden bir yerlere girip çıkamadım. Hazır mısın? Oo.
Aa, ne yap?
Çıkar şu ejektörleri bir. Evet, ejektörün atım şeyine bakın. Çok güzel. Şimdi yetmiş altı namluyla deneyeceğiz. Kardeşim. Osman felaket ya. Çek şu arkadaşı çek.
Çekeyim.
Nasıl sen ha?
Ya ne yaptın?
İyi.
Evet. Şu namluyu çıkartıversene bana birader.
Anne. Babamın yaptırdıklarına bak.
Kızım bir tane de buradan oluyor mu?
Evet. Namluyu çıkarttık.
Ben geleceğim.
Şimdi yetmiş altı namluyu takıyoruz.
Melisa çekil.
yetmiş altı namluyla da Sena bana odaklanır mısın kızım?
Baba o ne?
Ha yok, uzatmışsın. Ha, yetmiş altı namluyla da ağırlığı üç kilo iki yüz otuz gram geliyor. Yani yetmiş altı namluyla gelen çok makul güzel bir ağırlık. Normalde üç kilo dört yüz, üç kilo altı yüz, üç kilo yedi yüz oluyor. yetmiş altı namlunun özelliği yetmiş altı namlu cam boya. elli bir namlu mat boya. yetmiş altı derken dıştan çıkan sportif şoklarla namlunun boyu yetmiş sekiz santimlere varıyor. Ortada arpacık var. E, rampalı bir şeridi var namlunun. Evet. Üstünde dediğimiz gibi sportif şoklar var. Modified şok. Bir de dört şok. üç dört şok var üstünde. Evet. Diğer hedef şurada. Evet. Evet. Çok toplu attığı için yetmiş altı namlu bayağı bir fişengimiz kaldı mı? Sana da atacaktım. Değil mi?
Olmadı herhalde. Başka getirdin mi?
Evet. yetmiş altı namluyla da müthiş bir randıman verdi. Biraz uzun olduğu için kaba durabilir ama hakikaten adamlar yapmışlar yani. Ama buradan firmaya bir sistemim var. Yurt dışına tüfek yapmıyorlarmış. Ya geçen müdürüyle konuştum. Pandemiden sonra yarın bir gün yurdum avcısına muhtaç kalırsınız. O zaman da kimse yüzünüze bakmaz. Benden tavsiye yurt, yurt, yurdun avcısına, Türk avcısına da özen göstermeleridir. Saygılar, selamlar, cümleten rastgele avcı dostlar.